Hesabı hep erkek mi ödemeli?
Yarı yarıya.
Neden?
Öğrencinin de güç yani biz öğrenciyiz, belli bir gücümüz var.
Her zaman erkek ödememeli. Alman hesabı yapmalıyız bence.
Bence Alman usulü olmalı.
Nasıl?
Ama buluşmadan buluşmaya. Mesela özel günde erkek ödemeli ama normal günlerde bayan ödemeli.
Özel günde çok pahalıya kaçıyor mu?
Evet, pahalı olan erkek ödesin.
Bence Alman usulü olmalı çünkü ben biraz da cimri bir insanım hani <laughs> pek doğru bulmuyorum.
Bence Alman usulü daha iyi.
Bence de Alman usulü.
Hesaba göre değişir.
Çok şişik gelirse?
Vallahi cebimdeki paraya göre değişir o zaman.
Hayır, Alman usulü olmalı bence.
Değil mi? Hep biz ödüyoruz.
Herkes işini ödesin yani.
Hesabı hep erkekler mi ödemeli?
Hayır, tabii ki Alman usulü diye bir şey var. Öyle bir şey olmasa da Almanlar bunu yapmazdı.
Kimin çok parası varsa o ödesin.
Ya bana kalırsa evet. Biz erkekler hesabı da ödemeyeceksek başka pek bir işe yaramıyoruz. <laughs> O yüzden biz ödeyelim yani, sıkıntı değil.
Aa, biraz önce ödediler.
Neden?
Ödememeliler bence, paramız var bizim ama paramız yoksa ödemeliler.
Ama böyle bir algı oluştu.
Çünkü kadınları eziyorlar, yapmasınlar ya. Kadınların parası var, paramız var bizim, gerek yok yani. Böyle centilmen olacaksanız şey yapın yani, küçük çikolata falan alın, hesap ödemeye gerek yok. Biz mahşere bıraktık hesabı.
Hesabı hep erkekler ödememeli.
Neden?
Hayat müşterek diyoruz.
Hayır.
Neden?
Abi niye hep erkek ödeyecek? Biz öğrenciyiz şu an.
Ya öğrenci.
Ara sıra sigara alacak paramız bile olmuyor. Yanlardan şey alıyoruz. Ne o? Sarma sigara alıyoruz yani. Bizim de olmadığı zaman kızlar ödeyecek.
Duruma göre değişir ama genelde erkek ödemeli.
Neden?
Neden? Şimdi erkeğin parası yoksa yani kız ödeyecek.
Ama kıza söyleyemeyiz ki param yok senede.
Yani gerçekten güvendiğin bir kızsa söyleyebilirsin ve zaten bunu anlayışla karşılaması lazım.
Vay.